Sevgiler, selamlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili Akrep Burcu dostlarım. Umarım iyisinizdir, her şey yolunda gidiyordur. Haftalık bir bakım. on yedi yirmi üçünü niyeti aldım. Haftanızda neler var diyelim. Tabii ki bu arada bayramınızı da kutluyorum. Şöyle dışından başlayalım. Bir yol, yolun sonuna da bir nokta koymuşsun artık. Yani bu hani benim yoluma geldi geldi. Benim sözümü tuttu tuttu. Benim istediğimi yaptı yaptı. Yapmadı, ben bu son noktayı koyarım arkadaş diyorsun artık. Bu noktayı da çok güzel yerde, etkili yerde, etkili sonuç doğuracak şekilde bırakmışsın, koymuşsun. Ama işte altta bir insan var, debeleniyor. Bu yola gelmek için, buraya çıkmak için. Her ne kadar burada bir bitişi görse de yaşasa da onu sonlandırmak istemeyen bir insan ya da sonlanmayacak bir durum var gibi. Şimdi yukarıdaki süreçte şu kaldıralım. Şurada bir civcivin hafif büyümüş hali olur ya, öyle bir hayvan var. Daha önce e, hani sana gelmeyen bir sürpriz, senin eline geçmeyen bir şey gibi. Hafta itibariyle böyle haftanızı süsleyecek güzel bir gelişme var. Güzel bir sürpriz var. Hatta böyle sizden habersiz belki bir tatil planı vesaire hazırlanmış da olabilir ya da başka bir şey ama duruma siz de dahil edilecek olabilirsiniz. Ve burada fiziksel yorgunluğunuzu geçirecek bir durumunuz var. Deve kuşu artık başını topraktan çıkarmış. Görebiliyor musunuz deve kuşunuzu? Başını topraktan, bulunduğu topraktan çıkarmış. Demek oluyor ki bu hani sizler için verimsiz bir dönem, durgun bir dönem, belirsizlik taşıyan bir dönem varsa o bitiyor. Biraz daha çevreyle, etrafla ilgili olacaksınız. Ve hani yani birazcık da burada bilmek var, bir şeyleri öğrenmek var. Hani kesin kararlar vermeyi ve hani zor bir problemin çözümünü sağlayan bir bilgi var sizde ya da işte çözümünü sağlayacağım bir şey var. Böyle de olabilir. Oradan artık kafasını çıkardığına göre her şeyi böyle ayan beyan net şekilde görüyor. Yine şimdi aşağıda da ben işte bir sorunun çözümü dedim ya. Neden? Bir anahtarın var. Başı burada ama anahtarın devamı yamuk yumuk şekilde gelmiş. Şimdi bu nereye çekersen oraya gidebilen bir insan. Yani hemen renk değiştirebilen, hemen böyle yapısını değiştirebilen bir insanken bu aynı zamanda çözümü yanlış yerde aradığınız, yanlış planlar yaptığınız, yanlış düzenlemeler yaptığınız ya da işte yapılmıştır da bir proje, bir plan, başka bir şey, yanlış bir düzenleme. Sorumluluğunu siz almışsınızdır ve bundan dolayı sıkıntılar yaşıyorsunuzdur. Eğri büğrü anahtar Yani uygun olmayan bir şey. Size uygunluk göstermeyen bazı şartlardan da bahsediyor. Yani böyle ucu yamuk yumuk. Evet, anahtar baş kısmı böyle siz de tutuyorsunuz. Ama işte sorunlara çözümler gelmiyor olabilir. Yardımlarda gecikmeler olabilir. Ya da bir takım yardımlar sonlanmış olabilir. Bundan dolayı biraz bocalamış olabilirsin. Aynı tavuk, aynı civciv suratı bakın burada da geldi. Demek ki şurada tam sonucunu alacağım bir şey. Ya da artık gerçekten çözümünü yapacağım bir şey var. Yani bu bir anahtarsa yine böyle maddi bir duruma da yoracağım. Yani hani param vardır, kullanamıyorsundur etkin şekilde. Bir şeyler alıp satmak istiyorsundur, yapamıyorsundur. Doğru yere yatırım yapamıyorsundur. Yani gerekli potansiyelin var da cesaretin yoktur. Yani potansiyel derken maddesel anlamda bir potansiyelin vardır ama o yardımlar gelmediği için doğru yerlere yatırım, doğru şeyleri alma konusunda sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Ya da işte bir iş yeri ise beklenenin tam aksine olumsuz bir gidişat, öncesinde böyle olumlu bir gidişat. Çünkü anahtar halen sizin elinizde. Sonrasında böyle beklenilmeyen bir şeylerin, bir olumsuzlukların yaşanması, belki ortağınızla, belki oradaki e, hani ya da siz işte bir alt kademede de çalışıyor olabilirsiniz. Oradaki bir kişiyle anlaşamamak da olabilir. Uyumsuza dönen bir şey. Ama sonrasında bu durum değişecek. Orada yine o civcivin suratı geldi. Yani uygun çözümler bulunuyor mu? Evet. Müsaadenizle şuradaki penceremi bir açacağım. Yoksa burada boğulacağım. Çok sıcak, aşırı derecede. Evet, şimdi uygun sonuçlar geliyor dedik. Yani sen de zaten o anahtarla birlikte eğilip bükülmüşsün. Artık burada çözümünü yapacağım bir şey var. Kullanamadığın bir şeyse, yani evet işte bir evim var, arabam var ya da işte bana ait bir yer var ama bir türlü kullanamıyorum diyorsan kullanıma açılacak bir durum. Dediğimiz gibi deve kuşu kafasına çıkarmış. Bir şeylerden emin değilsin. Bunu söyleyelim. Yani e, sevgi, birinin sevgisinden, birine e, ya da şöyle söyleyeyim. Kişisel ilişkilerinizde sevgili dostlarım, yani temeldeki böyle sevgi, güven, sadakat olur ya, sanki böyle bir kuşkular var gibi karşı tarafa dair. Böyle bir kuşku zehirlenmesi yaşıyor gibisiniz. Bundan çıkmanız lazım. Ya da bir kişinin hani olumsuz yönlerini görmezden gelmek, bir sorunu görmezden gelmek varsa, şimdi e, halı altına süpürülen şeyler olur ya, yani şunu açık etmeyeyim, şunu söylemeyeyim, işimiz yürüsün falan gibisinden. Burada deve kuşu kafasını çıkardığına göre sen artık konuşacaksın. Sen artık ilişkindeki sorun neyse eşine, partnerine ya da çocuğuna herhangi bir konu için Yani yaklaşımların değişecek. Artık dile getiriyorsun ve sorunlar çözülüyor. A R T N A tekrardan F harfi olan biriyle çok güzel şekilde bir görüşmen var. Bir de kocaman bir ayakkabı tek. Bir yere gidiyorsunuz siz. Geciken bir gitme ama. Hani şu an gitsem belki durum değişmez diyorsun ama gitmen de gerekiyor. Belki bu aşamada ikilem yaşamak. Yine tabii verdiğiniz sözleri o an onurlandıramamışsındır da hafta itibariyle onurlandıracaksın. Üç yerden akış var. Hatta dörde çıktı ama bakalım kaç tanesi geliyor. Üç niyet, üç kısmet. O kadar güzel akışlar var ki. Mükemmel. Sonuca bağlanan, karara bağlanan şeyler var. Çok güzel akışlar. Üç tane, üç niyet, üç dilek. Halen akıyor. Dışarıdaki ortamı şekilleniyor demek. Yani belki sabırsızlık enerjisindeysen beklemen gerekecek. Halen şekilleniyor yani. Bir türlü süzdürüp böyle şakır şakır aşağı indiremedik ama niyetler dörde çıktı. Mükemmel. Kısmetler havada uçuşacak. Sevdiğiniz insanla yakınlaşmanız mevcut. Aman yarabbim. Var ya öyle bir akıyor ki siz bile yani hafta itibariyle yaşayacaklarınıza şok olabilirsiniz. Çok güzel şeyler geldi. Şimdi biri çok öfkelenmiş, sinirlenmiş. Ama karşısında ondan daha güçlü bir şey var. Yani e, hukuki engel olur, başka bir şey olur. Hani ben dedim ya bu aşamada belki biraz sakin kalmanız lazım. Yani şurada devasa bir şey var. Görüyor musunuz? Birkaç insan da bunu zorlamaya çalışıyor. Yani belki birazcık öfkeyle kalkan zararla oturur meselesi var ya, birazcık sakin olmanızda yarar var. Haklı olabilirsin. Hakkını korumak için bir şeyler yapma ihtiyacı hissediyor olabilirsin. Ama birazcık sakinleş. Bunu söyleyelim. Yani haklıyken haksız konumuna düşebilirsin. Bunu söyleyelim. Çünkü o, o büyük görüntü egoya da işaret. Yani illa hani sizden çok güçlü derken e, ya da karşıda güçlü bir şey var derken çok egolu, çok kibirli bir insan da olabilir. Yani kibrinden, gururundan yanına yaklaşılmayan bir insan da olabilir. Ama e, o kibri, o öfkesi, o hırsı zaten bu insan öyle bir kemiriyor ki alttan alta dökülmeler başlamış. Kendi kendini yiyip bitirecek bir insan var. Yani bunu durup seyretmeniz, izlemeniz lazım.
Onunla münakaşa halinde olmak, bir şeyleri diretmek sonuçsuz kalabilir. Bu ilişkisel açıdan da böyle olabilir. Maddi açıdan da. Evet, haydi Akrep Burcu. Bakalım. Şöyle şu tarafa çevirirsem kartlarımız gözükür. Evet, devam edelim. Evet, devam ediyoruz. Hayata katılımın az olabilir. Ama o deve kuşu enerjisinden çıktığınızı söyledik. Şimdi bu hayata katılımın ne, hangi konuyu içeriyor olabilir diyeyim. Ya dışarıdan izliyorsun. Bir şeylere böyle yaşama hevesin gitmiş de olabilir. Bir enerji, bir motivasyon kaybı vesaire olabilir. Yani ağır şartlarda çalışıyorum, işte stresleniyorum, kendime ayıracak vaktim yok durumları olabilir. Kendi kendime bir mücadelem var diye olabilirsin. Zihin bulanmış, karışmış. Çarklar birbirine girmiş gibi. Ama bazı konuların için yardım alabilirsin. Yardım almaktan çekinmemelisin.
Hayatında hangi ışığı kaybettiğini düşünüyorsan, sana kalbine, ruhuna ışık veren, bedenine ışık veren hangi konuysa, yani maddiyattan mı mutluluk duyuyorsun, maneviyattan mı, yoksa haz aldığın şey ne, aşk mı? Yani çoğaltabiliriz. Burası sende. Yani bakın burada motive edici şeylerin ortadan kalkması, o ışığını kaybetmek, kendini böyle ölü gibi hissetmek, bir şeyler yapma isteğinin gitmesi, hemen akabinde güneş kartının gelmesi, tekrardan o ışığı almak, bir şeyden dolayı umutlanmak, hırslanmak, tekrardan başa geçmek. Özellikle dışarıda, yani şöyle bir şey var. Ben tarafından değil ama bir takım kimseler tarafından ben dışarıda tutuldum. Halbuki tutulmamam gerekiyordu. Yani ben de o ailenin bir ferdiydim. Bir mal paylaşımı oldu. Ben aralarında söz sahibi bile olamadım. Hakkım yenildi veya işte ilişkide nerede olduğumu bilmiyorum. Yani yan karakter miyim yoksa bu ilişkide asıl olan ben miyim? Böyle bir dönem, böyle bir sıkıntılardan geçiyor olabilirsiniz. Kasten yaptığı şeyler olabilir karşı tarafın. Ama e, hani burada olayın çiçeklenmesi de var. Sonra da hak ettiğin değeri görebilme, sonradan hak ettiklerini alabilme durumun çok fazla. Yine şimdi şey olabilir, topraktan gelecek bir bereketten bahsediyoruz ya bazen. İşte arazidir, tarladır, bağdır, bahçedir. Ekmişsindir gerçekten, mahsul elde etme zamanı aslına bakarsanız ama ben direkt böyle bir konunuza yordum. Orada bir bolluk, bir bereket var. Belki bir yer satın alacaksınız. Orada sanki böyle bir on ikiden vuracak gibisiniz. Ya da bir şeye yatırım yapacaksınız. Böyle de hissettiren şeyler var. Şimdi zaten şu kart geliyorsa. Parlatılmış kılıç gibi ol, pasından arın. Paslanan her neyse onu arındırmanız, parlatmanız lazım. Yani önceki şartlar yok hayatımda ya da şu kimse yok ya da şöyleydi, yalnızım vesaire çoğaltabilirim. Ama işte ne şekildeysen o şekilde hayatını parlatman gerekiyor. Adil kimseler olmayabilir hayatında ama senin hayatına sen biraz da hani e, o güneşi almaya istekli olmalısın. Çünkü bir şeyi beğenmiyor olarak çıktın. Tek bir şey istemek var. Evet, eril dişilden bir kart.
Yolculuk yapmaya ihtiyacım var. Ruh eşine ihtiyacım var. Seni bekleyebilen, sabırlı, sevecen, çok iyi niyetli bir insan çıktı. Bir kişiyle aranızdaki köprüler halen yıkılmamış. Yani işte ayran içtik ayrı düştük meselesi ise arada biten bir şey yok. Köprüler sağlam. Hatta böyle o kadar güzel bir hani tam böyle güneş batarken bir kızıllık olur ya sanki. Hafiften o enerji içerisinde kalan bir şey var, köprü var. Yani aslında biten bir şey yok ama hareketlenmeye ihtiyacı olan bir şey var. Yani bu ilişkiyi sen hmm, hazır hale getirebilirsin, şekillendirebilirsin. Bir dokunuşunun e, o olayı değiştirme hali var. Yani bu bir ilişki, bu uzağındaki işte bir dostun, bir yakının, o durum, o durumlar için. Şimdi evet, ben bu zamana kadar bekledim, bekledim, bekledim. Beklerken de istediğim olmadı. Hareket ettiğimde de istediğim şartlar gelişmedi diyorsanız tekrardan böyle bir ani kararlar almak var. Aktif, hareketli yönlerinizin açığa çıkması var. Mücadele var aslında. Yani her ne kadar işte bir burada ölüm kartı geldiyse de alttan alta sizi böyle hani harekete geçirecek şeyler var. Ama sen bunun bilincine varacaksın ama varamayacaksın ama harekete geçme isteği doğacak. Yani bir anda atak olacaksın, kendine güveneceksin. Belki hızlı kararlar alıp vereceksin. Yani başta sana mantıksızmış gibi görünecek ama sonra yani sonrasında böyle akılcı ve aceleci tavırlar olduğunu hissedeceksin. Bir problemin var. O problemin geldiği gibi çözümü var. Ve şöyle bir şey de olabilir. Bakın orada bir e, anahtar görüntüsü yorumlamıştık. Yamuk yumuk sanki. Yani demek oluyor ki yani bu iş çoktan çözülürdü eğer ben şöyle düşünseydim o ya da şunu yapsaydım enerjisi var. Ama şu an tekrardan bu durumunu kullanacaksın. Yani hiçbir şey için geç değil. Hani zararın neresinden dönersen kârdır hesabı. Yani o şekilde deneyeceksin artık. Şimdi bir kısmı, biz kısmınız için sevgili dostlar, hani böyle yaşama sevincim gitti, kayıplarda yaşadım diyorsanız yaşama sevincin, hevesin tekrardan gelecek. İnşallah. E, statü değişiklikleri olabilir. Girişken böyle ım, sosyal hareketli yapılarınız da ortaya çıkıyor. Zaten fedakar bir, fedakar bir tip olarak çıktınız.
Böyle. Bir de şey söyleyeyim. Mekan veya ev değişikliği de yapılabilir. Gel gelelim şuraya. Sevecen, sevgi dolu olmanı çok seviyorum. Böyle devam et. Aklındaki kişiyi samimi buluyor olabilirsin. O da seni aynı şekilde buluyor. Aslında hani e, içinizde yatan böyle iyi kalpli o insanı, o yufka yürekli insanı hissedebilen bir insan bu insan. Yani e, bir türlü işte işler yoluna girmedi. E, konuşamadık, görüşemedik, buluşamadık, bu olaya ayar veremedik. Sadece bekleme enerjisindeyiz diyorsanız, yani bu insan e, bazı belirsizlikler yaratıyor. Hani aslında el ele olabiliriz, diz dize olabiliriz, olayımızı ilerletebiliriz. Hani neyin bekleyişini yaşıyoruz, neden böyle diyor olabilirsiniz. Ama bu insan pusulasını size çevirecek. Yani böyle bir yıldız gibi de geldi. O pusulayı size çevirdiği zaman yani aklındaki o sıkıntılı dönemi atlatmaya çalışıyor. Ondan sonra bu pusulayı size çevirecek. Ee, sizi kendine çok yakın buluyor. Ve şunu diyorsan, evet böyle bir tip olabilir. Yani bu siz de olabilirsiniz. Bekleme enerjisindeki sevecen kişi karşı tarafta. Ortak bir enerji. Hani bu insanla e, yıldızımız barışmıyor diyorsanız, bir an unuttum ne söyleyeceğimi. Yıldızımız barışmıyor diyorsanız, yani belki tensel uyumu tutturuyoruz ama bir şekilde de e, daha iyisini yakalayamıyoruz, daha ilerletemiyoruz diyorsanız, yıldızın barışıyor bu insanla. Çok güzel geldi. Üzüntüler geçici. Bunu da söyleyelim. Evet. Belki şu aralar biraz yalnızlığın keyfini sürmelisiniz. Yalnızsanız. Sevgili dostlar, sizler için ben yorumumu yaptım. Neşeli, keyifli, sağlıklı, mutlu kalın. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun. Hoşça kalın.